Gün henüz doğmamışken Isparta'nın gül bahçelerinde sessiz bir hazırlık başlar. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte ellerin değdiği ilk çiçek gül. Bu topraklarda asırlardır süren bir gelenek bu. Emek, sabır ve sevgiyle örülmüş bir ritüel.
Ben Isparta'dan gelin geldim buraya.
Öyle mi?
Aynen on üç yıldır biz de topluyoruz işte bu şekilde.
Hmm. Evet. Ama böyle güzel de bir yere gelin gelmişsiniz.
Evet aynen güzeldi. <laughs> O şekilde memnunum yani.
Hı hı.
Günlük yani sıcaklarda otuz beş, kırk, elli artık hani o gülün şeyine bağlı.
elli kilo toplanır mı?
Yani elli kilo rahat, hani tarla sabahtan akşama kadar rahat gezerseniz o şekilde toplanır.
Hı hı.
İşte sıcak bastırdığı an çok zor oluyor.
Sıcak
Artık hani vücut bir yerden sonra dur diyor yani.
dur diyor. Evet.
Yani sabah beş buçukta gelip de buraya bayağı öğlen sıcaklarına kalmak gerçekten insanı zorluyor yani.
Zorluyor. Yarışalım mı?
Yarışalım.
<laughs> Ne zamandır böyle gül topluyorsun?
beş altı yaşımdan beri.
beş altı yaşından beri.
Evet.
Maşallah. Kaç yaşındasın şimdi?
on sekiz yaşındayım şu an.
Oo, evet.
Ben de aynen beş yaşından beri gül topluyorum.
beş yaşından beri gülün içindesiniz.
Evet, evet içindeyiz.
Ee, herhalde bu dinçliği, gençliği, güzelliği de ona borçlusunuz.
Evet, ona borçluyuz. Gül parası çok bereketli. Hakkımızı verirseler çok bereketli.
Ne olacak bu hak hukuk işleri?
Bilmiyorum ne olacak, hak istiyor sadece.
Evet, bayağı bir emek veriyorsunuz sabahın, hani bizim buralarda sabahın körü derler.
Ee, ha, bizim sabahın körü diyoruz, bizim dilimiz öyle de. Tabii ki sabahın erken saatlerinde saat beşte geliyorsun. Ezan okundun mu tarladasın.
Hı hı.
Bu zorluklar yirmi beş gün gidiyor, bir ay gidiyor. Son zamanda vücut dayanmaz oluyor.
Evet.
Baştan tabii ki iyi oluyor, güç, kuvvet yerinde oluyor. Ama her gün her gün olunca da vücut kaldırmıyor.
Sizden sonra bu işi devam ettirmeyi düşünür mü gençler sizce?
Şimdiki gençler çok zor.
Zor değil mi?
Çok zor.
Onları sabahın beşinde kaldırıp bu tarlaya e, getirmek bayağı zor.
Anne, anne babadan gider. Anne baba kaldırırsa, baştan öğretirse gelirler.
Hı hı.
Ben getiriyorum. Bak beş yaşından beri topluyor. on sekiz yaşında.
Ben ne gördüysem o da görsün diyorsunuz.
Aynen yapacak. Ben ne yaparsam o da onu yapacak. Çiftçinin hakkını gereğiyle verdilen bir şey istemiyoruz. Hakkımız.
Evet.
Bakımı da zor, toplaması da zor. Adeta masrafı zor. Masrafı gübre, ilaç çok pahalı. Çok pahalı.
Tabii girdi maliyetleri de bayağı yüksek.
Maliyet çok yüksek.
Hani hakkımızı versinler. Bu sene bak daha kışın para veriyordular. Mart'ta, Şubat'ta. Bu sene o da yok. Parası olan baktırdı. Parası olmayan rezil. Güllükler ot içinde. Baktıramadılar. Gübre bile alamadı vatandaş.
Bakarsan bağ olur.
Ha? Yani gübrenin torbası üç milyar, dört milyar. Bunun içinden nasıl çıkacağız biz?
Toplanan her gül önce çuvallara, oradan da distilasyon kazanlarına uzanan bir yolculuğa çıkıyor. Gül hasadı yalnızca bir tarımsal faaliyet değil, aynı zamanda bir kültür, bir gelenektir bu topraklarda. Sabahın erken saatlerinde başlayan bu mesai, yüzyıllardır nesilden nesile aktarılan bir ritüeldir. Sabahın serinliğinde başlayan gül hasadı, güneş kendini ve yakıcı sıcaklığını hissettirmeye başlayana dek devam eder. Sonra gülhanenin yolu tutulur. Çuvalların içindeki nazlı çiçek tazeliğini kaybetmeden kazanlarla buluşmak zorundadır. Nazlı bir sevgili gibidir çünkü o. Kazanlar ateşlenir, çuvallardaki nazlı sevgililer kazanlara sevgiyle dökülür.
Şimdi bunlar e, yüzer kilogram kapasiteli bakır imbiklerimiz.
Hı hı.
E, bunlar yarı yöresel, yarı e, sanayi tip kazanlarımız. Bu toplanan güllerimizi şu anda kazanlarımıza üç e, şey e, yüz kilogram güle üç yüz kilogram su ekliyoruz.
Su.
Aynen, yani bir güle bir su, şey, bir güle üç su şeklinde.
Hı hı. Kazan kaynar, su içindeki gül çiçekleri buharlaşır, damıtılır ve işte yağı alınmamış gül suyu selamlar sizi imbiğin ucundan.
Kazanımız yüz dereceye geldiğinde kaynamanın etkisiyle oluşan buhar soğutma sisteminden buradan buhar geliyor.
Hı hı.
Bunun adı serpantin. Yani yukarıya dokunmayalım, serpantin.
Serpantin. Hı hı.
Buraya gelen buhar burada soğuk suyla karşılaşıyor. Burada yoğunlaşma oluşuyor. Bu buhar yoğunlaşmanın sonucunda yağlı gül suyu olarak buradan tankımıza iniyor.
Hı hı.
Şu anda aldığımız bizim yağlı gül suyu, ilk kaynatılan.
Şu anda buradan akan şey, izleyicilerimize e, gösterdiğimiz şey yağlı gül suyu.
Aynen bu, evet, evet bu, evet bu yağlı gül suyu şu anda şurada gördüğünüzde,
Evet, şimdi en önemli yere geldik.
evet, şurada gördüğünüzde çiçek yağı dediğimiz, ham çiçek yağı dediğimiz gül yağımız.
<laughs>
Bu ilk gül kaynatımında çıkan ham yağdır. Yani e, gülün içerisindeki yağın yüzde otuzunu ilk kaynatımda bu şekilde alıyoruz. Geri kalan yüzde yetmişi yağlı gül suyu olarak tanklarımıza burada birikiyor.
Şimdi bahçede konuştuk ya, e, işte kilosu on dört bin eurolar, e, on beş bin dolarlar diye.
Evet. Evet.
O bu mu?
Evet, o yağ bu.
Şimdi biz servetin yanında mıyız?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen.
Suyun içinden ayrılan yağ dünyanın en kıymetli şeyleri arasındadır. Bazen hoş bir parfüm kokusunda gizlidir o değerli yağ, bazen de bir ilacın içinde şifa olur. Sabahın en tatlı yorgunluğu gül kokuları arasında yapılan bir kahvaltıyla diniverir. Bir yolculuktur aslında bu. Gül alanların, gül satanların, gülden terazi tutanların yolculuğu. Gülün gül ile tartıldığı günlerin özlemi yansır gül bahçesinde, gül yüzlü insanların yüzüne.